Merhaba, bugün size eski aspiratörünüz bozulduğunda, <laughs> nitekim bizimki bozuldu, nasıl değiştirebileceğinizle veyahut da yeni aspiratör de aldıysanız bunu nasıl monte edebileceğinizle ilgili bilgi vermek istiyorum. Aslında çok zor değil ama bilmeyen her şey zor. En azından bu videodan sonra nasıl monte edeceğinizle ilgili bir fikir olmuş olur aklınızda. Şimdi önce eskisi nasıl değişir? Ee, <laughs> aslında basit zaten, çok dediğim gibi. Şurada gördüğünüz gibi altı tane vida var üstten atılmış. Bu altı tane vidayı sökeceğiz ve ondan sonra eskisi yerinden zaten çıkmış olacak. Ama iki kişi lazım burada çünkü biri tutacak, biri de e, vidaları sökecek. Yoksa e, tek kişi biraz zor yapar yani. Evet, gördüğünüz gibi biri çekiyor, kişi söküyor. Evet, gördüğünüz gibi çıkarma işlemi kolay. Şimdi yenisi nasıl takılacak? Hem bu yenisinin nasıl takıldığını gösterince <laughs> sıfır aspiratör alıyorsunuz. Onu nasıl takacağınızı da göstermiş olacağız. Evet, yeni davlumbazımız. Gördüğünüz gibi içinden klepe çıkıyor. Onu yerine önce takıyorsunuz tabii ki. Tırnaklı zaten tık diye geçiyor üzerinden. Ürünün içinden gördüğünüz gibi şöyle kısa vidalar çıkıyor. Niye kısa diyeceksiniz? Bunlar çünkü iç taraftan e, aspiratörü açıp iç taraftan e, yukarıdaki tahtaya vidalamak için. Fakat şöyle bir durum var. E, iç taraftan vidalamak gerçekten zor. Hani onu da tercih edebilirsiniz. Alttaki filtreleri çıkarırsınız. E, içeriden yukarı doğru monte edebilirsiniz. Veya bir ikinci alternatif var. Bizde zaten öyle yapılmış. O yüzden yine biz de bunu kullanacağız. Şöyle dört, dört otuz beş gibi bir E, sunta vidasıyla bile olur. Sunta vidasıyla yukarıdan e, delik açıyorsunuz. Yeni delik açabilirsiniz aspiratöre ve e, bu yeni delikle aspiratörü altı yerden vidalayarak üst tarafa bağlayabilirsiniz. Şimdi göstereyim nasıl olduğunu. Evet, gördüğünüz gibi yeni delik açtık. Biraz zor çeksem de üst tarafı oturttuk şeye, o yuvarlağa. E, buradan da aspiratörü yukarıdan, biraz aşağıdan tabii güç tutmak gerekiyor. Ve üst tarafına kolaylıkla delik açılabiliyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi aspiratörü vidaları bağlayarak yerine monte etmiş olduk. Yani bu boru çok kötü tabii. <laughs> Boruyu da düzgün bir boru alarak yerine bu şekilde geçirmeniz, hatta tercihen e, hava kaçırmaması için bir folyo bantla yapmanızı tavsiye ederiz. Üstten vida atmayayım derseniz, şu altta, alttan bağlamak isterseniz hani onu da en azından bilginiz olsun göstereyim. Bu filtreleri çıkartıyorsunuz ve şuradaki alt taraftan delikli yerlerinden yukarıya vidalayabiliyorsunuz ama bence gerçekten daha zor yani. Şu iki dakikada gördüğünüz gibi ince bir saç olduğu için yukarıda kolaylıkla vida atabilirsiniz. Şimdi ürünü çalıştırıyoruz. Evet, e, bu klapeler de yukarı doğru çıkıyor. Bu klapeler de gayet işe yarıyor. Böcek falan girmesini engelliyor. Önemli yani.
Evet, gördüğünüz gibi ürün gayet iyi bir şekilde çalışıyor. iki dakika içinde takmış olduk. Bu e, aspiratör de gayet iyidir. Fiyatına göre çok iyidir Hibsan'ın kalitesi de. Uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi <laughs> neye ihtiyacınız var? İki kişiye ihtiyacınız var. Çünkü bunu bir de düzgün tutmak lazım tabii. Bizim burası iş yeri olduğu için çok şey yapmadık ama e, tam böyle şeyinde tutmak lazım, yerinde tutmak lazım ki yamuk olmasın ürün. Ondan sonra da diğer kişi de zaten tık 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 altı tane vidayla ürünü rahatlıkla monte edebilir. Dediğim gibi aşağıdan bence yapmanıza hiç gerek yok. Böyle çok kolay oluyor. Hani normalde mobilyacıya ve bir <laughs> takacak kişiye çok para istiyorlar çünkü böyle şeylere, ufacık şey için. Ama gayet basit. E, vidayla taktıktan sonra fişini takıyorsunuz. Boruyu da yerine düzgün bir şekilde yapıyorsunuz tabii. E, tam geçmesi lazım. Üstteki klepenin falan çıkmasını önlememesi lazım ve koku kaçırmaması lazım. Onun dışında dikkat etmeniz gereken başka bir şey yok. Hibsan aspiratörü ve ayrıca bunun koku sızdırmazlık setleri ve e, komşudan gelen kokuyu önleyen diğer setleri en uygun fiyatlarla hırdavat fırsatı nokta com online satış sitemizde bulabilirsiniz. Ayrıca bu tip yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma da abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.